Hoş geldiniz. Bu sunumda size yepyeni bir bağış yöntemi olan birdamlayardım.com'dan bahsedeceğim. Yardıma ihtiyaç duyanların her geçen gün arttığı bir dönemdeyiz. Millet olarak da yardımsever bir toplumuz. Herkes bir şekilde yardım yapmak istiyor. Ama buna rağmen yeterli bağışı toplamak bir o kadar da zor. Burada en büyük rolü şüphesiz ki siz sivil toplum kuruluşları üstleniyorsunuz. Size tek bir sorum olacak. Sivil toplum kuruluşlarına daha fazla bağış toplayacak, yardım yapma oranını kat be kat arttıracak ve devamlılığı olan bir yol var mı? TÜSEV'in yaptığı araştırmaya göre Türkiye'de yılda 13,7 milyar lira bağış yapıldığını ve bu bağışın %25,4'ü yani 3,2 milyar liranın dilencilere verildiğini ortaya koyuyor. Peki neden dilencilere bu kadar çok para veriliyor? Çünkü çok kolay ve pratik. Verdiğimiz para 3 lira, 5 lira, 10 lira veya daha fazla. Yaptığımız tek şey cebimizden çıkarıp uzatmak. Bu kadar basit. Şimdi sivil toplum kurumlarına yardım yapalım. Web sitesine gir. Bağış tutarı, TC, ad, soyad vesaire vesaire bir sürü şey. Çok zor ve uğraştırıcı. Veya SMS'le yardım yapılabilir. Ama kim her ay SMS'le yardım yapar? Çok az kişi. Sivil toplum kurumlarına yardımı kolaylaştıracak yeni bir yol bulmak lazım. Ve işte karşınızda yeni bir yol. Birdamlayardım.com. Pratik, güvenilir, şeffaf ve devamlılığı olan bir yol. Daha detaylı bilgi almak için lütfen bizimle iletişime geçin. Şimdi soruyorsunuz, nasıl olacak bu diye. Kullanıcılarımız seçtikleri sivil toplum kuruluşu üzerinden web sitemize verilen video reklamları izlediklerinde reklam için ödenen tutar ilgili kurumun hesabında birikecek. Her ayın ilk haftası toplanan tutar kurumun hesaplarına banka yoluyla iletilecektir. Uzun lafın kısası sistem şöyle çalışıyor. Siz reklamınızı bir kurumun altına koyuyorsunuz. O kuruma yardım yapmak isteyen kullanıcılar bu reklamı izliyor, reklam geliri kuruma gidiyor. Sonuç olarak bu sayede herkes mutlu olacak. Kullanıcılarımız reklam izleyerek yardıma katıldıkları için, firmalar reklam vererek yardım yaptıkları için, siz sivil toplum kurumları aldığınız yardım için, firmamız da bu yardıma vesile olduğu için. Veri güvenliğimiz. Veri merkezimiz profesyonel ekibimizle Avrupa standartlarının kabul ettiği şartlardadır. Firmaların ve kullanıcıların güvenliği 256 bit olarak korunmaktadır. En önemli ilkemiz şeffaflık. Şirket olarak verilerimiz açık olacak. Hangi kuruma ne kadar bağış yapıldığı her ay web sitemizde duyurulacaktır. Sizden ne mi istiyoruz?
Öncelikle sitemizde kurumunuzun logosunu kullanmak için izin. Size gelen bağışları hesabınıza yatırdığımızda makbuz. Eğer memnun olursanız bizim logomuzu web sitenizde bağış şekli olarak yayınlamanızı istiyoruz. Bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz.